Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık sultanlıktır. Bekarlık, bekarlık.
Bekarlık. Neden peki bekarlık?
Çünkü ekonomik. Erdoğan abi sağ olsun.
Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık. Bekarlık daha iyi. Niye bekarlık? Ya evlenmek, evleniyorsun.
Evet.
Ananın ya eşinle kavga ediyorsun. Dertler, dertler çok. En azından bekar olsan kafan rahat. Hangi bayanın yanına da gidebilirsin, gidebilirsin. İlişki kurabilirsin, takılabilirsin, sevgili olabilirsin.
Evlilik mi bekarlık mı?
Evlilik daha iyidir. Evlilik huzur var.
Başka?
Başka her şey var. Bekarlık iyi değil. Evlilik daha iyidir.
Hiçbirisi.
Neden peki?
Öyle, öyle gerekiyor.
Evlilik mi bekarlık mı?
Bekarlık. Ya bekarlık sultanlıktır diyorlar.
Siz evli misiniz?
Evliyim. Bıktım, evlilikten bıktım.
Evlilik, bekarlık sonuna kadar nereye kadar bekarlık olacak?
Siz memnun musunuz?
Evlilikte helallik var. Ya haramdan uzaklaşıyorsun, pis ortamlardan uzaklaşıyorsun. Yani yaşınız kaç olursa olsun neticede evlenmek zorundasınız.
Evlilik mi bekarlık mı?
Evlilik. Herkes evlilik, ben evliyim.
He, ondan dolayı dayı.
He.
Memnun musun?
İdare he.
Yani güzel geçiyor.
He.
Güzel mi geçiyor?
He.
Evlilik mi bekarlık mı?
Evlilik ya, bekarlık rezillik ya.
Neden peki evlilik?
Ya bekarlık direkt insanı harama sürüklüyor zaten.
Evliliğin
Bir Müslüman için söylüyorum tabii ya.
Evlilik mi bekarlık mı?
Aynı kafada birini buldum, evlilik güzeldir.
Evliliğin iyi yanı nedir mesela?
Ya evliliğin iyi yanı yani hayatına nasıl diyeyim sana bir tanık bulabilirsin. Hayatına mesela sen öldükten sonra senin yaşadığını ne bileyim çocuklarına, torunlarına aktarabilecek biri olması ve yani hayatta sevgi ve saygı her şeydir. Yani bu da çok önemli bir etken.
Evet, doğrudur.
Bunun için evlilik ya.
Vallahi bence evlilik.
Neden peki evlilik?
Ya herkese tavsiye ediyorum işte evlilik güzel bir şey. Ya insanın işte bak güzel bir hayatı vardır.
Evlilik bir rahat bir yuva kurmaktır, insanca yaşamaktır, pislikte çekilmektir. Şu anda gençleri görüyorum, bekarını başvurmuş, zaten evlenemiyor, ekonomi durumu zayıf.
Doğrudur.
Ekonomi durumu zayıf, o nedenle evlenemiyor gençler. İmkanı olan zaten evleniyor. Olmayan evlenemiyor. Şu anda ülkenin durumu bu.